Değerli vekilim, değerli belediye başkanlarım, değerli Celali Aşireti'nin, Celalilerin il başkanları, sevgili yönetimlerimiz, kıymetli misafirlerimiz, ablalarımız, annelerimiz, aynı zamanda aile büyüklerimiz. Hepiniz e, bu kutlu günde, bu mutlu günde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli misafirler, amaç ve tanıtımımızı öncelikle bir yapalım. yedi sekiz senelik bir çalışmamız var. Tabii bundan önce bin senelik kadim bir geçmişimiz, e, çalışmamız, atalarımızın verdiği mücadeleler. Aynı zamanda e, Osmanlı'dan Selçuklu'ya, Selçuklu'dan e, Eyyubilere kadar dayanan ciddi bir geçmişi olan bir ailenin e, temsiliyetini insanlar içerisinde şu anda yürütmeye çalışıyoruz. Bunun için tabii bizlere yürekli insanlar lazımdı. Allah yüreklerinizi var etsin. Yürekli herkes bu yola koşa koşa geldi, bizleri yalnız bırakmadı. Allah sizlerden razı olsun. Amacımız dağılan toplumumuzda aile bireylerimizi metropollerde, Türkiye'nin o da yetmemiş, uluslararası nerede bulursak onları bir araya toplamak. Onları tanımak, tanışmak, yardımlaşmak, birbirimize koşmak. Aynı zamanda bizler kendi akrabalarımızı ararken bizlere gönül veren, bizleri kendisi gibi bilen, aynı zamanda